Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Amedspor'a ceza yağdırdı. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu yirmi beş Eylül'de oynanan Amedspor Bursaspor karşılaşmasının ardından kararını açıkladı. Disiplin Kurulu Amedspor taraftarlarının neden olduğu olaylar iddiasıyla Amedspor'a kendi sahasında iki maç seyircisiz oynamayla üç farklı ihtar cezası verdi. Kulübe para cezasının da verildiği kararda yaşanan olaylar nedeniyle yüz kırk bin lira, merdiven boşluklarını boş bırakmamasından dolayı ise on altı bin lira olmak üzere yüz elli altı bin lira para cezası kesildi. Türkiye Futbol Federasyonu Amedspor Kulübü'nün Türkiye Futbol Federasyonu'nun izni olmaksızın müsabakada canlı yayın yapmasına ve Amedspor yöneticisi Ömer Alaldı'nın akredite edilmediği T alanda bulunması gibi nedenlerle de ihtar cezası verdi. Amedspor yirmi beş Eylül'de Bursaspor'la kendi sahasında yaptığı maçı iki sıfır kazanmıştı.